Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S tarih denemesi çözüme devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza, deneme çözümümüze başlayalım. Kutadgu Bilig'de yazar, ey hükümdar, bu beylik mesnedine sen isteyerek gelmedin. Onu Tanrı kendi fazlı ile ihsan etti demiştir. Burada Türk devletleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine vurgu yapıldığı söylenebilir demiş arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde hakimiyet biliyorsunuz ki Tanrı vergisi olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Bu anlayışa göre de kuta sahip olan tahta çıkıyor. Görevini yapabildiği sürece tahta kalıyordu arkadaşlar. Biz bu sisteme ne diyorduk? Kut anlayışı diyorduk. Cevabımız ne oldu? C seçeneği olmuş oldu. Bir diğer sorumuzdayız. Hangisi Malazgirt Savaşı'nın sonuçlarından biri değildir demiş. Bakalım arkadaşlar. Anadolu'nun Türk toprağına dönüşmesine ortam hazırlamıştır Malazgirt Savaşı bin yetmiş bir tarihinde. Doğru arkadaşlar. Bizanslarla yapıyoruz biliyorsunuz ki Selçuklu tahtında Sultan Alparslan, Bizans tahtında ise Romen Diyojen vardır. İslam dünyası üzerinde Bizans baskısı ortadan kalkıyor bu savaşla birlikte. Bizans ilk defa papalıktan yardım istiyor ve böylece Haçlı seferlerine zemin hazırlıyor bu durum. Arkadaşlar bu da doğru. Anadolu'da ilk Türk devletleri kurulmuştur. Arkadaşlar Danışmentler, Saltuklar, Artuklar, Mengücekler gibi arkadaşlar hatırlayınız. Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilmiştir bilgisi Malazgirt Savaşı ile alakalı yanlış bir durum. Çünkü Tuğrul Bey arkadaşlar Şii Büveyh oğullarının baskısından kurtardığı için Abbas halifesini Tuğrul Bey'e ne veriliyor? Doğu'nun ve Batı'nın sultanı unvanı verilmiştir. Cevabımız ne oldu? E seçeneği olmuş oldu. Üçüncü sorumuzdayız. Büyük Selçuklu Devleti ile Anadolu Selçuklu Devleti durumlarından hangileri yönünden benzerlik gösterir demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar düzensiz veraset sistemini uyguluyorlar mı? Evet, uyguluyorlar. Meliklerin eyaletlerde görev yapması var mı? Evet var. Deniz ticaretinin gelişmiş olması sadece Anadolu Selçuklu Devleti'ndedir. Bakın Büyük Selçuklu Devleti'nde yoktur. Ayrıca arkadaşlar Farsça ünvan kullanmaları da sadece Anadolu Selçuklu Devleti'ndedir. Cevabımız ne oldu? Benzerlik göstereni soruyor bize. Cevap bir ve iki olmuş oldu. Dörtteyiz. Hangisi Fatih Sultan Mehmet dönemi gelişmelerinden biri değildir demiş. Bakıldığı zaman Limni ve Midilli adası fethediliyor arkadaşlar Fatih Sultan Mehmet döneminde. Doğru. Akdeniz'in Türk Gölü haline gelmesi kimin zamanında? Kanuni Sultan Süleyman zamanındadır arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Mora arkadaşlar Fatih zamanında, Kilitbahir Kalesi inşa edilmesi Fatih zamanında, Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan ticaret yollarının Osmanlı'nın eline geçmesi Fatih dönemindedir. Burada cevabımız ne oldu? B şıkkı olmuş oldu. Fatih döneminde başka neler vardı arkadaşlar?
Kısaca tekrar olsun hatırlatalım. İstanbul fethediliyordu. Mora alındı arkadaşlar. Pontus Devleti yıkıldı. Karadeniz Türk Gölü haline geldi. Bakın. Gökçeada, Taşoz, Limni, Midilli, Semandirek, Bozcaada adaları alındı. Arkadaşlar İstanbul'un fethiyle Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayan ticaret yolları Osmanlı'nın eline geçti. Topkapı Sarayı inşa edildi. Rumeli Hisarı, e, Hisarı arkadaşlar yaptırıldı. Sahn-ı Seman Medresesi yaptırıldı. Kilitbahir Kalesi açıldı. Kanunname-i Ali Osman arkadaşlar yayımlandı. Bunu da söyleyelim Fatih için. beşteyiz. Hangisi Divan-ı Hümayun'un görevlerinden değildir demiş. Bakıldığı zaman arkadaşlar sadrazamların atanması bakıldığı zaman arkadaşlar padişahın mutlak vekilidir sadrazam. Divan-ı Hümayun tarafından değil padişah tarafından atanır. O yüzden cevap ne oldu? A şıkkı olmuş oldu direkt olarak. Diğerlerine de bakalım bilgi açısından. Yerel mahkemelerde görülmüş davalara yapılan itirazların değerlendirilmesi var. Miri toprakların, vakıfların ve mülk arazilerin statülerinin belirlenip korunması var. Para politikalarının tespit edilmesi var. Gerektiğinde İstanbul'daki yabancı elçilerle görüşmeler yapılması vardır arkadaşlar. Divan-ı Hümayun'la alakalı biliyorsunuz ki Orhan Bey döneminde kuruldu. İkinci Mahmut zamanında da yıkıldı ayrıca. altıya geldik. Yargılama yetkisi yoktur. Şer'i hukukta açık ve net şekilde belirlenmeyen konulara konularda görüş bildirir. Molla Fenari, Zembilli Ali Cemali Efendi, Ebu Suud Efendi gibi şahsiyetler bu makamda bulunmuşlardır. Hangi makam bu? Şeyhül İslamlık makamı. Arkadaşlar önemlidir. ÖSYM bakın e, nerede sordu? A Y T iki bin yirmi ikide arkadaşlar nişancıyı sordu. Artık bunlara ne yapacağız? Dikkatli olacağız. Reis-ü Küttablık kim, e, nedir? Görevleri nelerdir? Kadılık nedir? Görevleri nelerdir? Şeyhülislamlık nedir? Görevleri nelerdir? Bunları ne yapacağız? Bileceğiz. K P S S'de çıkabilir arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? Hepsini öğrenmeye çalışacağız. yedideyiz. Osmanlı Devleti'nde padişahlık aşağıdakilerden hangisinin dönemine kadar babadan oğula geçmiştir diyor. Arkadaşlar bakıldığı zaman Osmanlı'da padişahlık birinci Ahmet dönemine kadar babadan oğula geçiyordu. birinci Ahmet döneminde ne geldi? Ekber ve Erşet sistemi getirildi. Yani hanedanın en yaşlı ve en akıllı üyesinin tahta geçmesi usulü uygulanmaya başlandı. birinci Ahmet'ten sonra birinci Mustafa tahta çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra birinci Ahmet'in çocukları ne yapıyor? ikinci Osman, dördüncü Murat, Sultan İbrahim padişah oluyorlar. Yani babadan oğula arkadaşlar dönemi birinci Ahmet'te ne oluyor arkadaşlar? Bitmiş oluyor. Cevap ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Yani babadan oğula geçiş birinci Ahmet dönemine kadardır. sekizdeyiz.
Fransa'ya verilen kapitülasyonlarla ilgili olarak kapitülasyonlar hükümdarların ömrüyle sınırlı tutulacak maddesinin Fransa'nın aşağıdaki anlaşmalardan hangisindeki arabuluculuk rolü nedeniyle değiştirildiği söylenebilir demiş. Biliyorsunuz ki bin yedi yüz otuz altı, otuz altı otuz dokuz Osmanlı, Avusturya, Rusya savaşları var biliyorsunuz ki. Fransa ne yapıyor bu savaşlarda? Arabuluculuk yapıyor. Arabuluculuk üstleniyor. Ve onun arabuluculuğu ile hangi anlaşma imzalanıyordu? Belgrad. Arkadaşlar Belgrad Anlaşması imzalanıyor bin yedi yüz otuz dokuz tarihinde ve bir sene sonra birinci Mahmut döneminde Fransa'ya kapitülasyonlar arkadaşlar ne yapılıyor? Sürekli hale getirilmiş oluyor. Cevabımız ne oldu burada? Anlaşmayı soruyor bize. Belgrad Anlaşması oldu. dokuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi Tanzimat döneminde hazırlanmaya başlanmış ancak ikinci Abdülhamit döneminde uygulanmaya konulmuştur? Sorusu sorulmuş. Hangisidir? Mecelle. Arkadaşlar Tanzimat döneminde hazırlanıyor. ikinci Abdülhamit döneminde uygulanmaya konulmuştur. Bunu burada ne yapacağız arkadaşlar? Unutmayacağız. Mecelle önemli. Ahmet Cevdet Paşa Başkanlığı'nda arkadaşlar bir heyet tarafından biliyorsunuz ki e, İslam hukukuna bağlı kalınarak oluşturuluyor, hazırlanıyor Mecelle. Uygulanmaya da ikinci Abdülhamit döneminde konuluyor. Ondayız. İkinci Mahmut döneminde Divan-ı Hümayun kaldırılmış, yerine nazırlıklar kurulmuştur. Hangisinin Divan-ı Hümayun'un yerine oluşturulan kuruma verilen addır demiş arkadaşlar. Nedir? Heyeti Vükela. Divan-ı Hümayun'un yerine verilen ad Heyeti Vükela'dır arkadaşlar. Divan-ı Ahkam Adliye nedir? Abdülaziz döneminde oluşturuluyor. Yargıtay'ın temelidir. Şurayı Devlet Abdülaziz döneminde oluşturuluyor. Danıştay'ın temelidir. Saltanat Şurası arkadaşlar savaş ilanı, barış yapılması gibi olağanüstü hadiseler hakkında ileri gelen devlet adamları tarafından toplanan o grubun adıdır. Saltanat Şurası. Sevr'de hatırlayınız, Saltanat Şurası toplanıyordu. Meclisi Vala Ahkam Adliye neydi? Bu da ikinci Mahmut döneminde kurulmuştur. Reformları planlayıp icrasını denetleyen yüksek yasama ve yargı organıydı. on bire geldik. on bir yukarıdaymış. Bakalım. Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda imzaladığı anlaşmalarından hangilerinde azınlıklarla ilgili bir hüküm bulunduğu söylenebilir demiş. Bakıldığı zaman Paris, Berlin Hünkar İskelesi Anlaşması'nı vermiş. bin sekiz yüz elli üç elli altı Kırım Harbi sonrasında hangi anlaşma imzalanıyordu? Paris Anlaşması imzalanıyordu. Hatırlayınız. Ee, azınlıklara yönelik madde var mıydı? Vardı. dokuzuncu maddeydi. Islahat Fermanı'ndan bahsediliyor. Ve padişahın tebaasının refahı için din ve ırk farkı gözetmek, e, gözetmeden arkadaşlar Hristiyan halka da haklar verildiği yönünde ifadeler yer alıyordu. Berlin Anlaşması Biliyorsunuz ki doksan üç Harbi dediğimiz bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Harbi sonucunda imzalanan bir anlaşmaydı Berlin Anlaşması ve azınlıklarla ilgili bir madde vardı. Neydi? Ermenilerin oturmakta bulunduğu Anadolu vilayetlerinde ıslahat yapılması yönündeki hüküm bu anlaşmada yer alıyordu. Hünkâr İskelesi Anlaşması ise Rusya ile imzalanıyor bin sekiz yüz otuz üç tarihinde. Bu anlaşmada azınlıklarla ilgili herhangi bir madde yoktur arkadaşlar. Cevap ne oldu? bir iki olmuş oldu. on ikideyiz. Hangisi İttihat Terakki Cemiyeti'nin özelliklerinden biri değildir demiş. Karbonari Cemiyeti'nin gizlilik ve disiplini örnek alınarak kurulmuştur. Doğru. Önemli yayın organ, organları Meşveret ve Mizan'dır. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. Trablusgarp Savaşı'nın yaşandığı sırada kurulmuştur. Doğru mu? Hayır arkadaşlar. Cemiyet Trablusgarp Savaşı'ndan çok önce kuruluyor. Arkadaşlar e, cevap C şıkkı oldu. Milli İktisat siyaseti güdüyor. İbrahim Temo, Abdullah Cevdet, İshak Sukuti kurucular arasında yerini alıyor. bin sekiz yüz seksen dokuzda kurulmuştur arkadaşlar. İlk başta İttihat-ı Osmani adında kuruluyor. Daha sonra İttihat Terakki adını ne yapacaktır? Alacaktır. on üçteyiz. Birinci Dünya Savaşı sonrasında yaşanan yukarıdaki gelişmelerden hangilerinin sekiz Ocak bin dokuz yüz on sekizde yayımlanan Wilson ilkelerine aykırı olduğu söylenebilir demiş. Bakıldığı zaman Almanya'nın Versay Antlaşması ile savaş tazminatı ödemesinin karara bağlanması arkadaşlar, Osmanlı topraklarının işgal edilmesi. Bu ikisi biliyorsunuz ki Wilson'a aykırıdır. Wilson ilkelerinde ne diyordu? Her ulus kendi geleceğini kendisi belirleyecekti. Galip devletler yenilen devletlerden toprak almayacaktı. Yenilen devletler savaş tazminatı ödemeyecekti. Bakın burada ne diyor? Savaş tazminatı ödemesi karara bağlanmış. Yani aykırı. Osmanlı toprakları işgal edilmiş. Aykırı arkadaşlar. Polonya'nın e, kurulması aykırı değil. Zaten Polonya devleti Wilson ilkelerinde kurulması kararlaştırılıyor. Bakın güzel soru olur. Wilson ilkelerinde hangi devletin kurulması kararlaştırılmıştır? Muazzam soru olur. Polonya. Unutmuyoruz arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır. Polonya kuruluyor. Bunu lütfen unutmayalım. Bize aykırı olanları soruyor. Cevabımız bir iki oldu. on dörtteyiz. Sorumuz biraz uzun. Bakalım. Önce biraz okuyalım arkadaşlar. Ondan sonra bakalım cevabımıza. Mustafa Kemal yirmi dokuz Aralık bin dokuz yüz on dokuzda bir bildiri yayımlamıştır. Bu bildiride Mustafa Kemal, Mebuslar Meclisi'ne katılacak milletvekilleriyle Ankara'da görüşmek istediğini duyurmuştur. Bu milletvekillerinin önemli bir kısmıyla görüşen Mustafa Kemal, görüşmelerde bazı konular üzerinde durmuştur. Mustafa Kemal'in görüşmelerde üzerinde durduğu konular arasında hangilerinin yer aldığı söylenebilir demiş. Bakıldığı zaman güçlerin tek elde toplanmasını sağlamak amacıyla Müdafaa Hukuk Grubu'nun oluşturulması. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in e, görüşmelerde istediği grup, kurulmasını istediği gruptur ama Felah Vatan grubu kurulacak. Bu doğru.
İstanbul'a gitmediği halde kendisini meclis başkanının seçilmesini istiyor. Milletin istek ve amaçlarını belirten ve uygulanmasını gereken bir programın kabul edilmesini sağlanmasını istiyor. Üçü de var arkadaşlar. Cevap E şıkkı oldu. on beşteyiz. Bakalım sorumuz neymiş? Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yukarıdakilerden hangilerine yönelik kararlar aldığı söylenebilir demiş. Savunma, ekonomi, eğitimi vermiş. Bakıldığı zaman e, bin dokuz yüz yirmi yirmi üç arasıdır. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev aralığı. Bu dönemde e, savunmaya yönelik olarak düzenli ordu kuruluyor biliyorsunuz. E, başka Hıyanete Vatani Kanunu çıkarılıyor arkadaşlar. Bu savunmadır. Ekonomi alanında ise İzmir İktisat Kongresi düzenleniyor. Arkadaşlar unutmayın, Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemindedir. Ve misak-ı iktisadi kararlar kabul ediliyor. Eğitim alanında ise hatırlayınız hangi kongre düzenleniyordu? Maarif Kongresi düzenleniyor. İlk ve orta öğretim programlarına yönelik kararlar alınıyordu. Cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu. Sevr Antlaşması'nın hukuken geçersiz sayılmasında Kanun-i Esasi'nin anlaşmaları onaylama yetkisini hangisine vermesi etkili olmuştur diyor. Kime? Mebusan Meclisi'ne. Arkadaşlar Sevr Antlaşması bin dokuz yüz yirmide hükümet adına Rıza Tevfik Bağdatlı Hadi Paşa, Reşat Halis Paşa tarafından imzalanıyor. Biliyorsunuz ki bunlar vatan haini ilan ediliyor. Bu anlaşmanın hukuken geçersiz sayılmasının nedeni Kanun-i Esasi'nin anlaşmaları onaylama yetkisini kime vermiş olması? Mebusan Meclisi'ne vermiş olmasından dolayıdır arkadaşlar. O yüzden cevap A şıkkı olmuş oldu. Bence güzel bir soru. Arkadaşlar dikkat etmenize fayda vardır. on yediye geldik. Milli mücadele döneminde yukarıdaki anlaşmalardan hangileri Batı cephesinde kazanılan bir başarı sonrasında imzalanmamıştır diyor bize. Bakalım. Kars, Gümrü Ankara'ya vermiş. Arkadaşlar Kars ve Ankara anlaşmaları biliyorsunuz ki Sakarya Muharebesi'nden sonra imzalanıyor. Kars Antlaşması Kafkas Cumhuriyetleri ile imzalanıyor ve Doğu sınırı kesinlik kazanıyor. Ankara Antlaşması ise Yunanlara karşı kazanılan Sakarya'dan sonra imzalanıyor. Kimle? Fransa ile imzalanıyor. Ancak, ancak Gümrü Doğu arkadaşlar Doğu cephesini kapatan bir anlaşmadır. Ermenistan ile imzalıyoruz. Batı cephesiyle alakası yoktur. O yüzden cevap yalnız iki olmuş oldu. on sekize geldik. Lozan Antlaşması ile adalarından hangilerinin İtalya'ya bırakıldığı söylenebilir? Benim favori sınav sorularım arasında yer alıyor arkadaşlar. Şimdi Rodos, on iki ada. on iki ada ve Meis Adası arkadaşlar. Meis Adası üç ada kime bırakılıyor? İtalya'ya bırakılıyor arkadaşlar. Anlaşıldı mı? İnşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. İmroz dediğimiz neydi? Gökçeada'ydı. Türkiye'ye bırakılıyor arkadaşlar. Kıbrıs ise kime bırakılıyor? İngiltere'nin denetimine bırakılıyor arkadaşlar Lozan'da. E, cevabımız ne oldu? Yalnız üç olmuş oldu. on dokuzdayız. Hangisi Takriri Sükun dönemi gelişmelerinden biri değildir? Takriri Sükun döneminin tarih aralığını bilmemiz lazım bu soruyu çözmemiz için. Nedir? bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihleri arasını kapsamaktadır bu dönem. Bakıldığı zaman bu dönemde Ankara İstiklal Mahkemesi kuruluyor mu? Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beşte kuruluyor. Bakın Ankara'da kuruluyor arkadaşlar. İstiklal Mahkemesi Ankara'dakini soruyor bize. İstiklal Mahkemesi çünkü daha önce kuruluyordu. Bize Ankara'dakini soruyor. bin dokuz yüz yirmi beşte kuruluyor Ankara'daki. O yüzden kabul ettik. Şapka Kanunu arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi beşte. Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi ise bin dokuz yüz otuz beş yılında kurulmuştur. Medeni Kanun bin dokuz yüz yirmi altıda, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın kapatılması ise bin dokuz yüz yirmi beştedir. Bize arkadaşlar dönemin arasında yer almayanı soruyor. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu çünkü otuz beştedir. yirmiye geldik. Bakalım yirmide ne var? Hangisi Cumhuriyet'in ilanını hazırlayan etkenlerden biri değildir demiş. Milli mücadele döneminde milli iradenin ön plana tutulması etkilidir. yirmi bir Anayasasında hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir ifadesinin yer alması etkilidir. Saltanatın kaldırılması etkilidir. Atatürk inkılaplarının anayasaya dahil edilmesi çok çok sonra arkadaşlar. Cumhuriyet biliyorsunuz ki yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan ediliyor. Atatürk inkılapları ise bin dokuz yüz kaçta? otuz yedide arkadaşlar dahil ediliyordu. Hatırlayınız. Cevap değişik olmuş oldu. Erzurum Kongresi'nde millet egemenliğine vurgu yapılması yine Cumhuriyet'in ilanını hazırlayan etkenlerdendir. Bir diğer sorumuzdayız. Yeni Türk Devleti'nde devletçilik politikasının benimsenmesinde durumlarından hangileri etkili olduğu söylenebilir demiş. Bakalım. Savaş sonunda ülkede ekonomik ve toplumsal sıkıntılar yaşanması etkilidir devletçilik. Uygulanan politikaların coğrafi dengesizlikleri ve sosyal adaletsizlikleri giderememesi etkilidir. Ekonomik kriz nedeniyle tarım ürünlerinin fiyatlarının düşmesi etkilidir. Bu üç durumda etkili arkadaşlar. Cevap E şıkkı olmuş oldu. yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımından sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki devletçilik politikası benimsenmiş oluyor.
Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kurulması kararı hangisiyle aynı tarihte alınmıştır diyor. Ne ile? Şer'iye ve Efkaf vekaletinin kaldırılmasıyla. Efkaf vakıf demektir arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu. Maarif Teşkilatı hakkında kanun yirmi altıda. Tekke zaviyelerin kapatılması yirmi beşte. Medeni Kanun yirmi altı, Türk Tarih Kurumu otuz birde arkadaşlar. Şeriye ve Evkaf vekaleti ise üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörttedir. yirmi üçe geldik. Hangisi Atatürk dönemi gelişmelerinden biri değildir demiş. Bakıldığı zaman Atatürk dönemi bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz yıllar arasını kapsar. Reji idaresinin satın alınması yirmi beş. Reji dediğimiz tütün tekelidir arkadaşlar. Ticaret ve sanayi odalarının kurulması yirmi beş. Karabük Demir Çelik e, işletmesi otuz yedi. Tomtaş Uçak ve Motor Fabrikası'nın hizmete açılması kaç? yirmi altı arkadaşlar. Petrol Ofisi ise İsmet İnönü döneminde kurulmuştur arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Atatürk milliyetçiliği ilericidir ve eşitlik fikrine dayanır. Yukarıdaki yargı milliyetçilik ilkesinin ilkelerinden hangileriyle ilişkili olduğunu kanıtlar niteliktedir demiş bize. İnkılapçılık, halkçılık, cumhuriyetçiliği vermiş. İlericidir, eşitlik fikrine bakın. İlerici, inkılapçılıkla alakalı, eşitlik halkçılıkla alakalıdır. Cumhuriyetçilik yoktur. Cevap bir ve iki olmuş oldu. yirmi beşteyiz. Hangisi Schuman Bildirgesi'nin yayınlanmasıyla başlayan ve Avrupa Birliği'nin kurulmasıyla sonuçlanan süreçte yaşanan gelişmelerden biri değildir demiş. Avrupa Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın kurulması değildir arkadaşlar. Çünkü daha önce kuruluyor. Schuman Bildirgesi ellidedir. A E T dediğimiz kırk yedide arkadaşlar. kırk yedide. bin dokuz yüz kırk yedidedir. O yüzden cevap A şıkkı oldu. Roma Antlaşması var. Avrupa Kömür Çelik Topluluğu var. Üye ülkeler arasında gümrük vergilerinin kaldırılması, Avrupa Sosyal Fonu'nun oluşturulmasına karar verilmesi vardır. yirmi altıdayız. İsrail Devleti'nin varlığının bir Arap devleti tarafından ilk defa resmen tanındığı anlaşma hangi anlaşmaydı? Camp David Anlaşması. Arkadaşlar Enver Sedat biliyorsunuz ki Enver Sedat imzalıyordu. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Mısır ile İsrail arasında imzalanıyor. Amerika'nın arabuluculuğu ile bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihinde. Son sorumuzdayız. Bakalım neymiş son sorumuz. elli beşte Romanya'da İşçi Partisi birinci sekreterliğine getirilmiştir. Romanya'nın Moskova karşısında ekonomik, siyasi, askeri alanda bağımsız olması gerektiğini savunmuştur. NATO ve Varşova Paktlarına son verilmesi gerektiğini ifade etmiştir. Ülkesinde çıkan gösteriler sırasında aldığı tepkiler nedeniyle Bükreş'ten kaçmış ancak yakalanarak idam edilmiştir. Romanya Devlet Başkanı kimdir? Nicolae Ceaușescu arkadaşlar. Cevabımız Ceaușescu olmuş oldu. Evet, bu sorumuzla birlikte değerli dostlar yirmi yedi soruyu görmüş olduk. Tam ÖSYM tarzı arkadaşlar sorular.
Umarım sizlerin yararına olmuştur. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.